Arkadaşlar kaydı başlatmamış ama 7 kill yaptık burada. Neyse devam edelim bakalım bir ya. Çok özür dileyerek. Hadi be. Ay Melis kaydı başlatmamış. Çok üzüldüm. 7 kill yaptık. Neyse daha yeni başladık. Her yerden sıkan var. Okuldakiler geliyor. Hah, baloncular size. Oy. Bu vuruş affettirdi herhalde kendimi. Ama onun arkadaşı vardı herhalde orada. Bak buraya da gelmiş. Baloncu seni. Köşedesin, görüyorum seni. Gelin hadi. Ya bir tane bot alma. Bunlar geldi. Yapmayın lan. Öldüm lan. Beni vurdular az önce. Kaçıyorsunuz. Oradan bak yapmayın oğlum, gelin. Dışarıda biri. Bu bot herhalde lan biri. Bak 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 balonculara bak. Bak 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 biri de orada. Ama arkadaşı orada. Ne yapıyorsunuz? Çatıdasın. Göster hadi kendini. Gel gel. Şuradan bak, soldan. Sen oraya. Gel lan. Gel lan. Sizi yolda yakalarım bak. Nasıl koşarak geliyorum. Öbürü de geldi. Bak bak bak. Ay oraya çıkamam.
Alev olmaz. Alev olmaz. Bak bak balonla nereye kendini sokuyor.
Can bas aşkım.
O adamın alsın. Geliyor. Üçlerle. Bir adamın alıyor.
Oy bu ne?
Ama daha ne yapayım? Yeter la. Direkt gelin oğlum. Aşkım ne oldu? Oyun burada bitecek.
Ne? <clears throat>
Ben aşkımcığımı kurtaramayacak mıyım?
Galiba.
Ne yapıyorsunuz burada? Hala burada mısınız? Bak bak. Koray seni kaçıncı öldürüşüm?
Vallahi.
Geçeceğim bunu. Koray'ın kili geldi. Siz ne yapıyorsunuz? Bak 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 orada kurtarmalar da var. Aha.
Hiçbir şey olmamış gibi gelir. Bu benden haberi yok abi, ben sana söyleyeyim. Onlar çatıya gelir bak, sağa da yanaşırlar bunlar ha. Ben sana söyleyeyim. Melis ne alaka? Bana kadar geliyor. Melis bura karıştı.
Hmm,
Abo. Çatıya kaçacak bunun haberi yoksa benden. Bunlar çatıya gelir. Hadi gelin artık çatıya oğlum, ne yapıyorsunuz? Geldi. Aşkım burada oyun biter, ben sana söyleyeyim.
galiba.
Ben dondum aşkım. 5-6 kişi var çünkü içeride. Birbirlerini yiyecekler ya. Aha başladı. Ne bir bomba ne bir şey. Ha? Öbürü de geldi.
Öküz küçüğü de gitti. Aşkım. Oy Emoş'um ne yapıyorsun?
Ay.
Vallahi helal.
Aşkım galiba benden iyisi yok ya.
Valla maç da burada bitiyor gerçekten aşkım. Son bir kişi kaldı.
Of. Melis. Adam var orada. Ama ben şey yapacağım. Yeleğimi alacağım. Bak bak. Sen oradan bekle, geliyorum. Bekle geliyorum kardeşim. Sen top at. Köşedesin. Göster kafanı. Ortaya geçtin hadi. Bak şuraya bakıyormuş gibi yapacağım.
Tamam ya korkma lan. Burada o kadar adam aldık diye korkma lan. Heh. Bana bunlarla gel ya. Gözü kapalı sana oradan alev atabilirim lan. Hadi. Oğlum alan da geldi. Bununla uğraşamayacağım Melis ben. Beni görmedi. Bak bak. Daha gidiyor. Evet arkadaşlar. Sadece oyunun başı için çok üzgünüm. Vallahi kaydetmeyi unutmuşuz. Ama Allah'tan yakaladık son anda.
Aynen. İyi ki baktın aşkım.
Geri kalan fight, aynen geri kalan fight'ları da gördüler zaten. Onu zor vururum ya. O eğimde düştü çünkü. Çok güzel yere düştü. Ama alan burada ya. Aşkım buraya doğru gelebilir. Soldan baloncu geliyor. Geliyor buradan.
Their vehicle is smoking.
Helal.
Bak bak bak. Erkek sen gel hadi. Body gitti. Arkadaşım burada. Sisle. He he. Doğru doğru. Sis.
Their vehicle is smoking.
Aynı hatayı o da yaptı.
Tamam. 3 kişi. Melis tepeden gelirler mi? Aşkım tepeden gelirler. Melis şurayı iyi de durmuyor ha. Bura daha iyi bence. E kesin böyle gelecekler aşkım. Sol ya da üstün bekliyorum. Ha buradan geliyor.
Sağda.
Melis bu ne lan, top oldu. Sen bir dur.
Helal.
Bu alan dışı.
Bayıldı mı?
Bayıldı bayıldı bak.
Their vehicle is smoking.
Bayağı yedi. Alan dışı.
Bir hala.
Bak uzaktan da biri geliyor.
Aşkım o durdu sana bakıyor.
Dur dur dur. Biliyorum. Arkadan. Hadi güle güle. Öbür de alana gitti be. Bizden oyunda abi. Yemin ederim var ya. Söke söke aldım ya.
Bin, oy. Hem de one man squad.
Aynen öyle vallahi.
Victory belongs to us.
One man squad ancak o kadar olur ya. Dikiyorum abi, bu kupayı hak ettim ya. Ha, kupayı diktirmiyorlar. İşte arkadaşlar yani benim YouTube olayı da bu. Bu kupayı hiçbir zaman dikemedim. Diyerek hasarlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 23 kill ve tam 3066 hasar. Yani bu adamlara bu şekilde oynamak, yani bilmiyorum yani demek ki bir yatkınlığımızdan da kaynaklı. Yani inanılmaz zor adamlardı ama akıllı oynadık orada, sabırlı oynadık. Bence güzel de oynadık arkadaşlar. 23 kill bu benim en iyi maçlarımdan da biri olabilir hatta. Yani daha da iyileri vardır. Muhakkak 4-5 tane daha böyle oynadığım oyun vardır ama ya ilk 10'a bence girer. Yani ilk 5'e belki giremese de ilk 10'a rahatlıkla girer arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz, çok güzel bir oyun oldu. Eğer siz de beğendiyseniz kanala abone olun, like atın ve yorumlarınızı bizden esirgemeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.